Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün APK oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google'a geliyoruz ve Android oyunu indir Club'ı yazıyoruz. <clears throat> Buradan istediğiniz herhangi bir oyunu yazıp indirebilirsiniz. Mesela Subway Surfers'ta hile, para hilesi falan da var. Ben göstermek için FNAF'ı göstereceğim. Geliyoruz sonra. En üstteki linke tıklıyoruz. 6 saniye bekliyoruz. APK indire tıklayıp sonra geri tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın, yoksa virüs girer telefonunuza. Sonra geliyoruz burada ayarlar yerine tıklıyoruz. Zaten gözüküyor. Üçüncüye tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Sonra burada ayrıntılara tıklayıp görebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.